Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir ürün deneyeceğiz. Yani yeni bir ürün değil ama ürün deneyeceğiz. Hani benim için yeni, ben daha önce görmemiştim. Gördüm. Dışını okudum, hoşuma gitti. Bir deneyelim dedim, arkadaşlarımla tavsiye edeyim. Kendime de ışık aldım BİM'den. Bu aynalı ışıklardan. Bakın gözümün içi artık beyaz yuvarlaklandı. Şimdi bunu deneyeceğiz beraber. Yine her zaman yaptığım gibi ön yüzünü, arka yüzünü okuyacağız. Deneyeceğiz. Sonrasında verdiği hissi hepsini anlatacağız. O zaman başlayalım. Hydro Boost diyor. Peeling bu. Pürüzsüzleştirici jel diyor. Cildin nemini arttırır. Cildin arınmasını ve yumuşacık olmasını sağlar diyor. Hyaluronik asit diyor. Dermatolojik olarak test edilmiştir dermatolog tarafından diyor. Ve yeni yazıyor zaten bunda da. Ben bunu Carrefour'dan aldım. Şu an fiyatını hatırlamıyorum ama indirimliydi galiba. Evet, indirimli almıştım. Arka tarafına geçelim. Kullanım şekillerini. Üf, gözüm ölmüş. Okuyorum o zaman. Pürüzsüzleştirici jel diyor. Neutrogena olarak nemlendirmenin sağlıklı görünen cildin temeli olduğunu biliyoruz. Tabii ki de. Hydro Boost pürüzsüzleştirici jel hayati nemlendirme desteğiyle cildin susuzluğunu giderirken içerindeki yumuşak mikro taneciklerle cildi nazikçe etkili bir şekilde kirden arındırır diyor bu. Sonrasında Neutrogena'nın temizleme teknolojisi, nemlendirme ajanı ve ciltte doğal olarak bulunan hyaluronik asit kombinasyonuyla cilt bariyerinin korunmasına, nemin artmasına ve nemin cilde hapsedilmesine yardımcı olur diyor. Cilt temizlendikten sonra pürüzsüz ve yumuşacık olur diyor. Hassas ciltler için uygunmuş. Yani ekstra bir şey olmuyor yüzünüzde. Hani kızarma falan olur mu bilmiyorum. Hassas ciltlere uygun diyor ama. Kullanım şeklini söylüyorum. Hemen de deneyeceğiz zaten. Nemli cilde nazikçe dairesel hareketlerle masaj yaparak uygulayın. İyice durulayın ve cilt bakım rutininizi devam edin diyor. Yani bir kere bırakmayacağız benim yaptığım gibi her zaman. Şimdi uyarılar diyor. Cilt göz çevresine uzak tutun diyor. Şu şekilde yapacağız. Yani şöyle. İyice durulayın. Cilt bakım rutini yok, onu yukarıya okudum. Ve tahriş olursa kullanın, durdurun diyor. Tamam o zaman. İçindekiler falan var, onları okumuyorum.
Netlemez. Şimdi yüzümüzü hafif bir suyla nemlendiriyoruz. Sonra başlıyoruz, bismillah. Yalnız benim makinemin şarjı bittiydi. Ben bunu takmayı unuttum. O zaman şey yapalım. Fırçamla yapalım. Fırçamı getirdim. O da Naskita'nın bir fırçasıydı. Yüzümü onunla temizliyordum bir ara. Şimdi başlayalım. Fırçam bu, ıslattım. Ürünün yapısına bakacağız şimdi. Jel arkadaşlar ürün. Hani renkli bir ürün değil zaten. İçinde tanecik var diyor mikro. Beyaz beyaz tanecikler var. Bir saniye. Fazla görünmüyor. Bu benim telefonda mı bir sıkıntı var, bende mi? Kokusu çok güzel. Oh, mis gibi. Böyle kokladığınızda ferahlık hissediyorsunuz zaten. Bunu şimdi şöyle yapıyorum. Bu şeffaf olduğu için köpürecek mi bakalım. Köpürüyor. Gerçekten çok iyi kokusu. Böyle rahat oluyor insan. Rahatlık hissediyor. Bu fırça aslında bu da pratik bir şey. Hani fazla sert de değil, acıtmıyor zaten şu an. Bakın. Hani sert değil, yumuşacık. Göz çevremize getirmiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Ben burada bıraktım. Şöyle gözeneklerimin üstüne yoğunlaşayım ki. Sonra alnımıza geçelim. Kaşlarımı da temizleyeyim. Bakın burası köpük oldu hep. Böyle köpürdü. Köpürünce geri gidiyor. Tamam.
Göz çevremize getirmeyiniz diyor ve biz gözümüz. Şimdi yanma falan içer herhangi bir şey olmuyor. Direkt bunu bekletmeyeceğiz. Çünkü şey olduğu için günlük olarak maskede hani bekletiyorsun, kuruması falan oluyor. Bunlar günlük olduğu için bekletmemize gerek yok. Şimdi bunu yıkadık. Tamam, bunu kaldıralım. Sonrasında yine yüzümü şeyle, süngerimle şey yapacağım. Bunu temizleyip kaldırdım. Çok eriniyorum sonra. Yine benim meşhur süngerim. Bakın. Sonra yıkayacağım tekrar yüzümü. Hop. Diğer çektiğim Garnier videosu çok beğenilmiş. Arkadaşlarım falan da almış. Benim taklidimi falan yapıyorlar böyle. İşte bayağı memnun kalanlar var. Fırçalı olması ekstra bir fırça işte alayım, yıkayayım, koyayım falan istemediği için çoğu kişi çok çok beğenmiş fırçasında. Şöyle. Bunu böyle bitirdim ben şimdi. Bir de yüzümü yıkayayım. Cildimi nasıl hissettiğimi söyleyeceğim. Şimdi yüzümü tekrar yıkadım arkadaşlar. Şimdi bu nemlendirdiği için cildi ben ekstra bir nemlendirici kullanmayacağım. Çünkü onun temeli cildi pürüzsüzleştirip nemlendirmek yani cildi. İyice kuruladıktan sonra bakalım. Bakın. Şimdi yanak tarafım şu an temiz oldu. Çok çok temiz olduğu için parlıyor ve yani yumuşacık, nemli, böyle nemlendirirsiniz. Krem sürersiniz, böyle yumuşacık hissedersiniz. Şu an yüzüm yumuşacık. Şu şekilde bu burnumun ucu bile parlıyor. Temiz. Bakın. Alnım temiz. Şöyle döneyim. Parlatıyor yani cildi. Hem temizledi hem nemlendirdi. Bazı diğer Garnier'de gösterdiğim gibi o matlaştırıyor. Yani krem istiyor yüzünüz. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Kokusu çok güzel, yapısı çok güzel. Çok çok beğendim. Gerçekten memnun kaldım. Hem indirimli de alabilirsiniz. Carrefour ya da Migros'ta bakabilirsiniz bu ürüne. Neutrogena'nın ürünleri var. Neutrogena. Neutrogena. Şimdi Şu şekilde tekrar gösteriyorum. Jel, içinde taneciklerimiz var. Bakıyorum. Bakın şu an ışığım da var. Ya görünüyor zaten. Hepsi görünüyor. Parlıyor cilt. Şu an nemli, yumuşak bakın. Hani gergin değil. Yumuşacık. Gerçekten efsane bir ürün. Bu markanın ürünlerine çok sardım bu aralar. Bakın zaten şey de vardı. Kremi ve yüz temizleme jeli de vardı. Bu şekilde. Diğer ürünlerini de merak ediyorum gerçekten. Maddi durum oldukça bakacağız, deneyeceğiz. Bu şekilde nemlendirmiyorum yüzümü. Bir sonraki videomuz var. Onda da maske yapacağız. Kağıt maske. Takipte kalın. Hatta bugün onu da çekmeyi düşünüyorum. Tekrar işte üstünü çıkart, şey yap, hazırlık yap, video hazırla olmasın. Bugün yapalım. Kağıt maske de geliyor video. Bu şekilde kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Videolarım izleniyor. Beğenmiyorsunuz arkadaşlar. İşte abone olmadan izliyorlar. Hani çoğu kişi belki YouTube açamaz. Beğenmeyenler dislike atıyor, sonuna kadar izliyorlar. Şaka gibi yani, bilmiyorum. Bakın o kadar şey yapıyorum. Gittim kendime ışık aldım. Şu şekilde daha iyi görmeniz için yaptığım işlemleri. Yani bu şekilde kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın lütfen.